Ne diyeceksin hemen?
Karaman'ı çağır, ara diyor.
Doktor O da vermedi.
Ben ne aramıyor hadi?
O da vermedi.
Ya ne bileyim, beni aradı işte, yalan mı söylüyorum ben sana?
Allah Allah.
Bir iki ışığı baktım şaştım.
Ben ne aramıyor yani?
Aradı dedi, ben beni aramadım.
Bunları aradım.
Biz Ermeni'ye gideriz, gideriz seninle.
Olmadı.
Orada kokoreç söylersin.
Zorla
Yok.
Ne?
buzlattık. Buzlatsak da
Bunu aldı kuzu.
Miktar orada açsak yani anladın mı?
biri ölü doğdu zaten.
Yok, şeyde açalım Mutlu'da.
Öteki zilipler de hep iki olur ya.
Mutlu'nun çorbasını bayağıdır
Öbürü de
Vay, çok,
yemedim.
ters gelmiş.
çok güzel çorbası var orada.
Albacağının biri var
İşte.
Kelle paça.
diyor. Uğraş, uğraş, uğraş.
Ya bunu altın ağzına değil.
Öldü. Ha?
Mutu edelim mi diyor, kelle paça söyleyeyim diyor.
Nereye?
Mutu Viktor orada çalıyor.
Elime neden diyor, kokoreççi dedim, yok dedim, Mutlu'ya dedim, ulan çorbası daha iyi dedim, onu değil.
Varmış Silifke'de içeriz.
Yani oradan bir şey doğru Anamur'a çıkar gideriz.
Silifke'de bir yoğurt yiyelim.
Silifke'de yoğurt yiyelim.
He, aynen. Oradan da Antalya'nın bir şeyini yiyelim. Ondan sonra şuradan yiyelim gidelim. Şey Anamur'da muz yiyelim. Gece saat 3'e 4'e bu veririz.
İftara gelelim de.
Lan Karaman aradı dedim, beni aramaz diyor. Ne yapayım dedim ben de.
Neye karar verdiniz şimdi arkadaşlar?
Neyi nasıl neyi?
Ha?
Hocayla anlaşamıyoruz ki.
Nereye gideceğiz? Ya boş ver onu ya. Onu zaten Maho getiriverecek. Ama bugün getirir ama yarın getirir.
Bana neyle getirecek? Sırtına mı getirecek?
Ya bunu da getirecek ya patlat bulup getirecek.
Nerine getirdin de sen bana para yazmayacaktın, yazacaksın.
Maho benden habersiz zaten. Belki bana bir işim vardır, alır götürür gene getirir. Adam ulan arkadaş adama diyorum Ramazan işini bak ara sıra iş buyuruyorum mesela.
Kilitlesen amına koyduğum sen ne başlasın.
Tutu veriyor sağ olsun. Gerçi ben parasını da veriyorum. Ramazan işini gör. Tamam. Bana patlat bir lazım diyor. Bir gider ona falan yerde filanın odununu getirdi. Duyarın falan yere gitmiş filana dal getiriyormuş. Ben amına koyayım mazotu, yağı, her şeyi, bütün masrafı bende.
Onu yaptığı işin amına koydum ben geçti.
Katıyor cebine, en şu kadar da senin hakkın var demiyor.
O zaman hadi gidelim.
Amına sokayım onu yaptığı işin ne bok yediği belli değil.
Ya geçen de
Ya şimdi adamlar nasıl para kazansın da az önce pazar 500 lira para alacak. İşçiliğine mi sayacak, sana mı verecek? 500 lira para var diyor.
Kim? Kim?
Ha, haydi bir açıklama yap bakayım. 500 lira parayı sana mı versin, kendi işçiliğine mi yazsın, patpata mı, mazot mu koysun?
yok canım o bir şey demiyor.
Ha, haydi bir açıkla. Pırımlar ekmek mi yedirir adama?
Ulan ben ulan yolukta diye ben ısmarladım. 100 lira iki kere üç kere oturdum evvel sene.
Ya götürürsün. 50 liraya da götürürsün mavi.
Yok geçersen kimi?
İşte mavi derin 50 liraya da götürürsün.
Yoluk
100 liraya diyor, götürdüm diyor da.
Maho mu? Maho mu?
O dede var ya şurada aşağıda ısmarladı.
He.
Hı.
Geçen sene mi götürdü?
Evvelki sene.
O zaman evvelki sene.
Evet kısa. Evet.